Sayın izleyenler, dünyanın en pahalı bitkileri arasında yer alan safranın kilogramı yüz bin liradan alıcı buluyor. seksen bin çiçekten ise sadece yarım kilogram üretiliyor. Öte yandan Isparta'nın Aksu ilçesinde safran yetiştiriciliği üç dönümlük araziye yükseltildi. Safran baharat, boya maddesi, ilaç ve kozmetik sanayinde kullanılıyor. Isparta Aksu ilçesi Koçular Köyü'nde alternatif tarım ürünlerinin yaygınlaştırılması ve geliştirilmesi amacıyla iki bin on sekiz yılında iki yüz elli metrekare alanda safran yetiştiriciliğine başlandı. iki bin yirmi iki yılında Aksu İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün projesi ve Aksu Kaymakamlığı Köylere Hizmet Götürme Birliği tarafından sağlanan ödenek ile üç çiftçi daha iki dönümlük arazide safran yetiştiriciliğine başlayarak, ilçede safran yetiştiriciliği yapılan toplam arazi üç dönüme ulaştı. Mor renk çiçekleri ve sarı iç kısımlarıyla ayırt edici görünüme sahip olan safran bitkisi, soğanlı bir kültür bitkisi olarak tanınıyor. Safran baharat, boya maddesi, ilaç ve kozmetik sanayinde kullanılıyor. Safran ağırlığının yüz bin katı kadar sıvıyı sarıya boyayabilirken, seksen bin çiçekten sadece yarım kilogram üretilebiliyor. Safranın kilogramı yüz bin liradan alıcı bulduğu için dünyanın en pahalı bitkileri arasında yer alıyor.